Hasan, müsait misin?
Evet.
Akşama harabe yerde buluşuyoruz.
Evet.
Planın ayrıntılarını anlatacağım.
Tamam.
Sakın geç kalma ha.
Tamam baba. T- tamam. Tamam. Oldu.
Hayrola Hasan? Sen de adamların gibi geç kalmaya başladın.
Baba, vallahi bir işim vardı, kusura bakma.
Neyse, neyse hadi bırak, bırakın. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. İşin sonuna geldik. Ben tüm planı yaptım. Tamam mı? Bak burada. Ben konferansı bitirdikten sonra Hasan sen zaten konferans salonunda olacaksın. Anladın mı? Yakışıklı ve Niyazi lobide bizim çıkmamızı beklesinler. Senin de Hasan'a içerideki durumu telefonla bildirmen lazım.
Evet beyler. Yaz oğlum, yaz. Herkes söylemez sana bunları. Aldığımız bir ihbar üzerine kumar oynatıldığını tespit ettik. Bizim görevimiz ani bir baskınla suçu işleyenleri yakalayıp ne yapmak? Adalete teslim etmek. Tolga, Bora, siz de artık okulda arkadaşlarınıza hava basarsınız.
Emredersiniz başkomiserim.
Aferin çocuklar. Aferin. Şimdi çıkın siz, karakolu boş bırakmayın. Ben size detayları bilahare anlatırım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, zurnanın zırt dediği yere geldik. Babadan planın tüm ayrıntılarını aldım. En küçük bir falso istemiyorum.
Babayı aldım. Doğrusunu isterseniz bu salakların parayı nasıl ele geçirdiğini ben de anlamadım. Yani ben anlamıyorum arkadaş. Sokağın bir başında polis otosu, öbür başında cigaralık satılıyor. Ya ben olacaktım emniyet müdürü. Ben olacaktım emniyet müdürü. Bak bakalım sen rakı bile içebiliyor musun bana sormadan? Efendim? Ya şu meletin nerede satıldığını ben biliyorum.
Emniyet bilmiyor. Narkotik bilmiyor. Sen ne için para alıyorsun arkadaş? Ha? Ne için para alıyorsun? Ondan sonra bana diyorlar ki yok sen provokatörsün. Yok efendim sen vatan hainisin. Bak çözümü çok basit. Efendim çok değil. En az üç tanesini Taksim'de, meydanda sallandıracaksın. Bak bakalım efendim o zaman. Bak bakalım kimse bir şey yapabiliyor mu efendim? Neyse ki biz İngiltere'de bu işi yüzde doksan oranında çözdük de şimdi rahatız. Efendim değerli vaktinizi bana ayırdığınız, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.